İşte ne var cennette? Cennette böyle din kardeşliği atmosferi olacak önce. Din kardeşliği. Cennette böyle. Oraya her giren tam seçkin Müslüman her giren böylece. Müttaki oraya girenler çünkü böyle. E günah varsa yanacak. Tem, arınacak günahından orası girecek böylece. Yani yarası şivanı var değil mi? Oraya giremiyor. Kokuş, zarar vermez kimseye böyle. Önce bir tedavi olacak. Nedir ateşe yanmak? Bir tedavi bu. Tedavidir bu. Arınmaz günahlardan. Cennet önce bir gör ortamı. Gör ortamı. Şimdi yine dünyada bakınız. Mesela bir kırda, bir çayırda, bir yerde kişi mola verdi. Akşam oldu, karardı hava. Gün ortamı kalktı mı? Bakın böyle. Cennette hava kararmıyor. Yine dünyada insan bir yere gider, oturur, bakar, eyvah, şuradan bir yılan çıktı galiba. Ya da bir iş, akrep mi çıktı acaba? İnsan bir bakar, yani güven yok dünyada muhtemelen. Ama cennette, cennette ne mikrop var, ne yılan var, ne köpek var muhtemelen böyle. Kıtmir hariç. Cennette böyle. Cennette bak güven ortamı böylece. Hiç korkma böyle. Hiç korkma. Açıkta yat böyle. Açık yatıyorsun. Bir tek zararlı mahluk yok böyle. Ne güneş çarpar, ne hava çarpar, ne yılan var, ne karınca var, ne sinek var, ne sivrisinek var böyle. Ne zararlı bir şey var, ne kötü bir insan var böylece. Güven ortam böyle. Hep aynı iklim. Eyvah uyumuşum da üşümüşüm, hava soğumuş. Yok burada. Aynı ısı böyle. Aynı ısı otomatikman aynı ısı böyle cennette böyle. Hiç değişmiyor ısı. Aynı ısı, aynı ışık. Enerji kendisinden cennetin çünkü böyle. Almıyor başka yerden. Güneşi almıyor. Enerji kendisinden. Aynı ısı, aynı ışık. Sonra yaş, hep aynı yaşlı insanlar, hep aynı yaşta insanlar. Eyvah buraya girmişken, cennete girerken ne güzel gençtim o zamanlarda. Şimdi yaşlandım artık, yok orada. Hep genç böyle. Hep genç böyle. Hep genç. Cennette gece olmadığı için de orada bir de ne var? Zaman birim yok. Zaman birimi yok. Dün, yarın, hafta, ay yok artık. Bilmiyorlar. Bitti onlar. Yok zaman birimi artık. Hep aynı ışık böylece. Cennette yer çekimi yok. Yer çekimi yok. Kimse yorulmuyor. İnsan yoran yer çekimiyle atmosfer basıncıdır. İnsan yoran böylece. Yer çekimi yok. Basınç yok yukarıdan. Yani basınç yok. İnsanlar sıfır kiloda. Boşlukta insanlar böyle. Yer çekimi yok. İşte havada uç. Havada yürü. İstediğin bir gelsin cennete böyle. Cennette bir kanun kural yok orada böylece. Kanun, kural, devlet, efendim işte elektrik parası, su parası, elektrik faturası, telefon parası, şunları bunları vakti geçti. Kalkın böyle. Bir şey yok böylece böyle.
Her şeye bol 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 bedava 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 böyle. Her şey bedava. Peki orada nasıl oluyor haberleşme? Telefon nasıl haberleşme? İşte cennette hayat düzen dünyaya benzemiyor muhteremler böyle. Benzemiyor böyle. Nasıl olacak orada haberleşme orada? Önce kişi düşünecek böyle, hayale getirecek. Kimle görüşmek istiyor? Babasıyla. Babası nerede? Öbür cennette. Ne kadar aradaki mesafe? Kimin kaç bir ışık yılı mesafe var orada. Şöyle bir gözüne getirecek, babasını görecek muhtemelen böyle. Görecek böyle. Görecek, babasını görecek. Hemen karşı konuşacak, karşı konuşacak böylece. Şimdi mesela internette konuşuyor bazen mesela, görerek mesela konuşuyor böylece. Yani birçok şeyler böyle cennetin şeyleri bu dünyada mevcut gösteriyor bunlara böylece. Böyle. Cennette yaşlanmak yok, hep gençlik. Yemek içmek var, kilo almak yok ama. Mesela şimdi dünyada öyle kişi iştahı da var. Parası da var. Parayı da acımıyor da. Yani boğazdan kısmıyor parasını da her şeyi alacak. Ama ne yapıyor? Eyvah bakıyor. Çok kilo aldım ben diyor. Çok kilo aldım diyor. Kısayım diyor. İmkanlarım var. Buzdolabında her şey var. Evde her şey var. Sofraya konuyor. İştahı da çekiyor. Ama zor kendini zor kendisini, freniyor kendisini. Ama kilo almayayım. Cennette bu da yok muhtemelen. Cennette böyle. Ye iç. Mevlam buyuracak. Bismillah. Külü veşrebu heniyen. Bak. Heniyen. Hemen sindirerek böyle. Hemen sindirerek. Cennette ince bağırsakları çalışmayacak muhtemelen. Mideye geçecek giren gıdalar orada hemen hemen sindirecek. Hemen böyle ama. Şeffaf olan gıdaları hemen sindirecek, dışarı gelecek. Nasıl gelecek? Görünmeyen renksiz gaz şeklinde dışarı gelecek. Gaza dönüşecek bunlar böylece. Dönüşecekler. Yani cennette tuvalet yok. Oturun da eyvah tuvalet sıkıştım. Yok. Yok daha böylece. E, dünyada insan yola gidiyor, arabada bir şeye gidiyor, gidiyor. Her insan ısrar oluyor insan bazen, ısrar oluyor mesela insan bazen. Al bakalım, koy bakalım tuvalete. Yok cennette muhtemelen. Yani cennet tuvalet yok cennette. Cennette berber de yok. Çünkü saç büyümüyor orada burada böyle. Hep aynı saçlar. Böyle. Berber de yok böyle. Kim yapsın berberliği orada? Ne yapsın berberliği orada boşuna orada? Yapsın berberliği. Orada meslek cennette böyle. Saçlar büyümüyor. Tırnaklar büyümüyor böyle. Hep aynı kalıyor. Toz olmadığı için elbise kirlenmiyor burada. Böyle her şeyi hazır, her şeye bol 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 muhteremler. Zaman birimi diye bir şey yok. Hep de aynı gençlik, aynı huzur. Şimdi dünyada bir insanın kendi bir derdi olmasa bile Yakından bir dert kişi olabiliyor. Eşinden, çocuğundan, abisinden, kardeşinden, şundan bundan bir şey olabiliyor insan, etkileyebiliyor. Bu da olmasın, doğa etkiliyor insanın doğa. Mesela hava bulutlansın, insana bir sıkıntı olur muhtemelen. Bak. İnsan doğanın parçası olduğu için doğa insan bağımlı doğaya, doğaya bağımlı. Gayet hava açık olsun, güzel güneşlik olsun, insan için daha rahatlar. Sıkılmak, gerilim böylece. Bulutlar oldu mu, elektrikler gerilim oldu mu, insana gerer bu sıkılma. İşte bakın adı cemaatimiz, tabi cennet anlatamayız tabi. Bu asıllara sığmaz bu. Diğer konu konulmaz. Yalnız burada Mevlam buyuruyor, tek emin bir yer, güvenli yer ancak evrende cennetler. Cennetler böyle. Eğer yanlış oldu, geri çık. Yok artık. Yok yani böylece. Hayat ebedi yer, sonsuz hayat, sınırsız hayat. Aradan milyonlar yılı geçecek, aynı insan böyle. Aynı insan. Uyku yok cennette. İhtiyaç yok uykuya. Sürekli zinde. Beyin çalışıyor, bütün beden zinde. Herkes güçlü, kuvvetli. Herkes iri boylu olacaklar, genç olacaklar. Bir de cennetin güzelliği de herkes orada eşi olacak. Kimse tek kalmayacak cennette. Kim tek kalmayacak. Mesela bir kadın cehenneme gitse, kocası başta evlenecek cennette böyle. Eğer kocası cehenneme gitmişse hanımı başta evlenecek burada böyle. Evlenecek. Kimse orada tek kalmayacak muhtemelen, cennette kalmayacak böylece. İnşallah aziz cemaatimiz ne yapalım? Elimizden geldiği kadar güvenli yere yatırım oraya yapalım muhtemelen. Yatırım oraya yapalım muhtemelen. Güvenli yere böylece. Efendim işte burası güvensiz yer. Buraya yatırım yapmak akıl işi değil muhtemelen böyle. Tabii güvenli oraya yapalım yatırım inşallah. Mümkün olduğu kadar tabii namazımızı inşallah daha bir de kılalım namazımız başta. Namaz bilhassa böyle. Namaz dinin direğidir. İmanın göstergesi namazdır. Namazdır böylece.